Dilin kullanımı mühendislik gibidir. Kelimelerin ve sözlerin gücü düşündüğümüzün çok üstündedir. Bizler birbirimizle kullandığımız dil aracılığıyla iletişim kurarız. Bizler önce düşünürüz, sonra konuşuruz. Bizler önce düşünürüz, sonra davranırız. Yani düşünmek beyindeki nöronları çalıştırmakla ve onları harekete geçirmekle oluyor. Bu sebeple düşünmek bakıldığı zaman aslında bir nörolojik aktivite, bir nörolojik faaliyet. Ve düşünce görülmez, davranışlar görünür. Şimdi düşünce davranışa yön verir. Düşünceniz neyse siz de o oluyorsunuz bir süre sonra ve aslında ona dönüşüyorsunuz. O halde zihinsel aktivite her zaman davranıştan önce geliyor. Şimdi bu çıkarım çok önemli bizim için. Biraz sonra göreceksiniz. Bir satış sürecinde müşteri satın alma kararı vermeden önce aslında bu kararı zihinde vermiş oluyor. Bitmiş oluyor. O halde biz bu black box denilen kara kutunun, yani beynin içinde nelerin olup bittiğini, döndüğünü anlarsak davranışlarımızı da çok rahatlıkla anlayabiliriz. Çünkü ne demiştik? Düşünceler görülmez, davranışlar görünür. Düşünceler davranışlara yön verir. Düşünceler davranışları doğurur. NLP bize bu söylediğim perspektiften baktığımızda yardımcı oluyor, ipuçları sunuyor ve bakış açımızı geliştirerek davranışları okumada, davranış yani görünen davranışları okumada, görünen davranışları okuyarak kişinin zihin haritasında, zihninde, beyninde, düşüncelerinde neler olup bittiğini anlamamızda bize yardımcı oluyor. NLP, Neuro Linguistic Programming dediğimiz bir teknik. İnsan beynini ve zihin çalışma prensiplerini anlatıyorlar. Buradan hareketle de düşüncelerle davranışlar arasındaki ilişkiye bakıyorlar. İlişkiye bakıyorlar. Şimdi nöro dediğimiz şey beş duyumuzla bilgiyi, dışarıdaki bilgileri alıyoruz biz ve nörolojik sinir sistemimizi oluşturuyoruz. Linguistik dediğimiz nasıl düşünüyorsak öyle konuşuyoruz. Çünkü düşünme konuşmadan önceye geliyor ve konuşmamızı aslında nasıl düşündüğümüz belirliyor. Programlama ise sonuç olarak düşüncelerimiz ve söylediklerimiz bize ait olan bir programla ortaya çıkıyor ve başkalarıyla olan iletişimimizde ve ilişkimizde bizi yönlendiriyor. İşte burası bizim için önemli, özellikle satışta. NLP'de insanların yaptığı otomatik seçim kalıplarına meta programlar denir. Bu meta programlar bir satış sürecinde müşterinin nasıl düşündüğünü ve nelere öncelik verdiğini gösterir. Bu sebeple müşterilerin meta programlarından hareketle satın alma stratejilerini bilmek, Satışın psikolojisi açısından bakıldığında mesleği satış olan kişiler için çok önemlidir. Özellikle farklı satış tarzlarında, örneğin B2B satışta, örneğin tekrarlı satışlarda, tekrarlı ziyaret gerektiren satışlarda çok çok önemlidir. Müşterinin satın alma stratejisine uygun satışı yönetmek ile müşteri ile satış danışmanı arasında uyum yaratmak satışın genel süreci içerisine baktığımızda çok önceliklidir. Çünkü uyum satışta başarı için çok önemlidir ve uyum satıştan önceki basamaktır. Aslında satış danışmanı ile müşteri arasında uyum yoksa satış da yok. Şimdi NLP'de bakıldığı zaman 3 temel dil vardır. Bunlar görsel, işitsel ve kinestetik dediğimiz dillerdir. Hani biz bunlara kendi içimizde GİK diyoruz kısaca. Akılda daha iyi kalsın düşüncesinden hareketle. Bu dil tercihlerinin hayatta yaşarken yaptığımız seçimlerimizde ve inanın bana kararlarımızda çok büyük etkisi var. Çünkü görsel insanlar ne isterler? Görmek isterler. Şimdi işitsel insanlar duymak isterler. Kinestetik ya da dokunsal dediğimiz insanlar hissetmek ya da yapmak isterler. Şimdi bir satış danışmanı bir satış sürecinde kendisine sormalıdır. Müşteri karşısındayken ben neyi dinliyorum? Karşıda dinlediğim müşteri görsel mi, işitsel mi, kinestetik mi? Ben kimi dinliyorum? Ben neyi dinliyorum? Bütün bunların hepsini teşhis edebiliriz biz. Müşterinin davranışlarından, söylediği kelimelerden, kurduğu cümle yapılarından, eğer bunun eğitimini almışsak 5-10 dakikalık bir sohbet esnasında doğruya yakın durarak müşterinin baskın iletişim kanalının ne olduğunu, işitsel mi, görsel mi, kinestetik mi olduğunu teşhis edebiliriz. Ve ben onu bunu teşhis ettikten sonra nasıl dinlemeliyim? Yani hangi kanal ağırlıklı dinlemeliyim diye sormalıyız. Müşterinin dilini konuşmak, onun GİK dediğimiz görsel, işitsel, kinestetik baskın kanala uygun konuştuğumuzda olur. Dilini konuşmak. Ancak böyle konuşursak müşteriyle uyum sağlayabiliriz biz. Bunu bir örnekle açıklamak istiyorum. Şimdi satış danışmanı görsel olsun, müşteri kinestetik olsun. Şimdi bu iki kişinin niyetleri ortak bakıldığı zaman. Çünkü satıcı orada satmak istiyor, alıcı orada almak istiyor. Niyetler ortak ama dilleri, yani baskın iletişim tarzları farklı. Sonuç ne oluyor böyle bir satış tarzında? Hani ben birçok eğitimde, sahada bu tür konuları anlattıktan sonra elimde kamerayla role playing'ler yaparım, çekimler yaparım. O yaptığım çekimleri katılımcılara gösteririm ve sonra üzerinden tartışmalar yaparız. Orada bu söylediklerimin hepsi ortaya çıkar. Böyle bir durumda satış danışmanının görsel ağırlıklı iletişim tarzına sahip olduğu ve müşterinin de kinestetik iletişim tarzına sahip olduğu böyle bir satış sürecinde Satış danışmanı biraz sonra konuşacağımız uyumu yakalayıcı esneklik göstermez ise ne olur? O satış sürecinde gerginlik olur. Ve muhtemelen satış kaybolur ve kaybedilir. Şimdi uyumun olmadığı yerde gerginlik vardır. Ve gerginliğin olduğu yerde ise tepki ve savunma vardır. Beynimizde bu sebepten baktığımızda iki yol vardır. Otobanlar ve patikalar. Otoyollar çok sık kullandığımız yoldur. Patikalar ise hayatı yaşarken çok az kullandığımız yollardır. Şimdi otoyolumuza uygun bir iş yaptığımızda ya da bir insan otoyoluna uygun, yani her gün çok sık gidip geldiği, otoyollaştırdığı, çok sık kullandığı nöronlar arasında gidip geldiği otoyolda, otoyoluna uygun bir iş yaptığında biz böyle bir iş yaptığımızda hızlı yaparız, kendimizi iyi hissederiz, hatadan uzak durmaya yakın dururuz ve çabuk sonuç alırız. Kendi otoyolumuza uygun davrandığımızda, kendi otoyolumuza uygun iş yaptığımızda. Şimdi aynı şekilde otoyolumuza uygun, aynı otoyola sahip bir kişiyle birlikte olduğumuzda ne olur? Onunla birlikte daha iyi anlaşırız. Düşüncelerimiz ve davranışlarımız benzeşir. Düşüncelerimiz ve davranışlarımız ortaklaşır. İşte bu satışta özellikle uyum ve güven yaratır. Yani uyum ve güven dediğim şey durduk yerde yaratılmıyor. Emek vermek gerekiyor. Söylediğim perspektiflerden bakıp satış sürecinin içerisinde bir fiil yönlendirici ve bu bilgilerden hareketle davranış geliştirici olmak gerekiyor. İşte biz bir satış sürecinde bütün bunların hepsinin nasıl kullanıldığını ve kullanılınca nasıl sonuçlar verildiğini çok iyi biliriz. Her insanın otoyolu onun iletişimde kullandığı öncelikli kanalıdır. Satış danışmanı müşterinin bu öncelikli kanalını teşhis ederek onunla aynı otoyolda, aynı hızda, uyum içinde güvenli bir ilişkide olmaya özen göstermelidir. Hiç unutulmamalıdır ki bu sebepten dolayı hiçbir insanın otoyolu, yani öncelikli iletişim kanalı bir diğer başka insanın otoyolundan, yani öncelikli iletişim kanalından daha iyi, daha kötü değildir. Bu sadece bir seçimdir. Dikkatinizi çekiyorum. Eğitimlerimde yaptığım, bu konuları anlattığım eğitimlerimde çok güzel örnekler var. O örneklerden bir tanesini izleyicilerimizle paylaşmak istiyorum. Şimdi diyelim ki tatile çıkacaksınız sevgili dostlar. Ve bu amaçla hazırlanan bir tatil broşürünü, otellerin olduğu tatil broşürünü aldınız elinize, okuyorsunuz. Hangi otele tatile gideceğinize karar vereceksiniz. Ve karşınızda sayfada Oteller anlatılıyor. Otel A şöyle anlatılıyor. Otel A adı var ama adını vermiyorum. Otel A şöyle anlatılıyor. 5 yıldızlı bir otel. Harika manzaralı. Bahçesi büyüleyici bir tropikal düzen içinde. Yeni dekore edilmiş odalar ve odanızda istediğiniz kanalı ve videoyu izleyebileceğiniz büyük ekran televizyon. Her yönüyle estetik bir atmosfer. Akşam yemeklerinde ise gökyüzünde parlayan tüm yıldızlar size göz kırpıyor diye devam ediyor. Bu Otel A. İzleyicilerden dikkatlerini vermelerini istiyorum. Her üç oteli okuduktan sonra hangi oteli tercih edersiniz diye soracağım. Hatta lütfen mesaj olarak yazın. Ben A'yı tercih ederim, ben B'yi tercih ederim, ben C'yi tercih ederim diye. Etkileşimli olsun. Otel B'nin özellikleri de şöyle. Broşürde şöyle yazıyor Otel B. Sabahları kuş cıvıltıları ve dalgaların sesiyle uyanacağınız bir otel. Sakin ve dinlendirici bir atmosfer içinde. Günlük yaşamın tüm gürültüsünden uzak. Otelin hemen ardındaki dağdan akan şelalenin sesinin eşliğinde kumsalda yürürken yunusların çağrısına merhaba diyebilirsiniz diye devam ediyor. İsterseniz sohbet, isterseniz dans edebileceğiniz tarzda müzik yapan mükemmel bir orkestra diye devam ediyor. Bu da Otel B'nin özelliği. Şimdi Otel C ise şöyle anlatılıyor. Kendinizi evinizde olduğu kadar rahat edebileceğiniz her türlü donanıma sahip bir otel. Odanızda akşamları yatmadan önce içinde rahatlayacağınız jacuzzi, davetkar bir şekilde sizi kucaklamaya hazır. Yemeklere gelince bugüne kadar tattıklarımın ötesinde bir lezzet demeye hazır olun. Nasıl ama anlatmış, düşünebiliyor musunuz? Sanki hissediyorsunuz. Salatanız otelin botanik bahçesinden, balığınız günlük denizden geldiği harikulade bir ziyafet eşliğinde gündüzlerinizin zinde, gecelerinizin yumuşak ortamı içinde yeniden doğmaya hazır olun diyor. Şimdi soruyorum size. Lütfen cevaplayın, izleyici dostlara soruyorum. Bu üç otelden tatile gideceksiniz. Tatile gideceksiniz. Bu üç otelden hangisini seçerdiniz sevgili dostlar? Belki cevaplarınız geç gelecek. Zamandan kazanmak için ben devam edeceğim ama ben hemen görebiliyorum. Selim Kılıç Bey diyor ki ben C otelini tercih ederdim. Yasin Can diyor ki ben B otelini tercih ederim. Ben burada görüyorum. Sevgili Hülya Hanım, benden çok çok selamlar bu güzel dostuma. Hülya Özbügül Hanım diyor ki ben B otelini tercih ederdim. Şimdi dikkatinizi çekiyorum. Yani diğer arkadaşlardan da cevaplar gelse farklı olduğunu göreceğiz. Çünkü bu çalışmayı yaptığım ortamda eğer 20 kişi, 30 kişi, 40 kişi varsa inanın salon ayrılır, üçe bölünür. Hani kimileri A oteli, kimileri B, kimileri C oteli seçtiklerini söylerler. Şimdi sorarım, tercihiniz ne oldu ve hangi oteli seçtiniz? Cevapları alırım.
Aldıktan sonra neden böyle bir oteli seçtiğinizi bana ifade edin. Neden dolayı seçtiniz? Kişiler konuşmaya başlar. İşte hocam şu anlatımdaki, işte şuradaki şu otelin, işte restoranındaki o güzel ambiyans, işte orkestranın müziği, işte ayaklarıma değen kum taneleri, suyun işte ayaklarımdaki bıraktığı his vesaire demeye başlarlar. Konuşmaya başlarlar. Aslında bu her üç otel baktığımız zaman aynı otel sevgili dostlar. Fark nerede? Her üç anlatıda kullanılan dilde. Dil farklı. Peki doğru soru şu olmalı aslında. A'yı değil de B'yi, B'yi değil de C'yi neden seçtiniz? Neden seçtiniz? Çünkü hangi tanımlama sizin otobanınıza biraz önce söylediğim uygunsa ve baskın iletişim kanalınıza hangi otel daha uygun düşüyorsa, uyumlu düşüyorsa siz onu tercih ettiniz. Biraz önce onu söyledim. Görsel olan işitsel olandan, işitsel olan dokunsal olandan daha iyi, daha kötü değil. Bu bir tercih. Bu bir tercih. Meta programlarımız karar anında bize bu tercihleri yaptırıyor. İşte satış danışmanıyla o perspektiften bakacağız çünkü biz. Müşteri arasındaki uyum dediğimiz şey bu bilgiden hareketle yaratılmalıdır. Ve bu satış danışmanına yüklenmiş muazzam bir sorumluluktur. O sebepten diyoruz satış giderek entelektüelleşiyor. Yani satış konusunda sadece ürün bilgisiyle, sadece sektör bilgisiyle satış yapılamayacağı dönemlere giriyoruz. Üst düzey farklı disiplinlerde bilgiye sahip olmalıyız ki satışta başarıyı yakalayabilelim. Her satış duygu temellidir sevgili dostlar. Biz her durumda müşteriye aslında önce duygu satarız. Çünkü müşteri önce ama önce, ürünümüzden önce duygu satın alır. Peki duyguyu kim yaratır müşterinin karşısında? Ben yaratırım. Biz yaratırız. Satış danışmanları yaratır. O halde müşteri ürün ve hizmetten önce önce ne alır? Satış danışmanını satın alır. Şimdi sonra duygusal olarak verdiği bu kararı mantıksal olarak sebeplere indirger. Sebeplerini bulur. Sonuç olarak biz şunu söyleyebiliriz. Satış anlatarak yapılmaz. Önce anlayarak yapılır. Bizi izleyen dostların düşünmelerini istiyorum. Anlatmak satışta bizi başarıya götürmez. Anlamak bizi satışta başarıya götürür. Anlayabilmemiz için de müşterinin o zihinsel dünyasının kilidini, yani meta program dediğimiz o kilidini, olayları ve dünyayı algılama baskın iletişim kanalını anlar isek, o kanala uygun davranış geliştirerek satışımızı, stratejimizi oluşturursak başarıya daha rahat gideriz.